Arkadaşlar şimdi zıplayacağız. Burada Luna Park gibi bir yere geldik. Restorantın parkı, hiç böyle park görmedim. Restoranta geldik. İlk yemek yedik.
Kahvaltı.
Kahvaltı yaptık. Sonra buraya geldik. Her yerim kaşınıyor.
Evet, bir banyoyu hak ediyor.
Buraya geldik.
Hadi bir zıplama gösterisi yap.
Şimdi video çekelim dedik. Hangi bölgede zıplayayım?
Nerede istersen.
Kamera şuraya. Şurayı çekiyor mu kamera?
Evet.
Tamam.
Oo. Oo.
Tamam.
Çok güzel.
Fırladım. Oturarak.
Fatih. Oo, ne biçim hareket o öyle.
Oturarak gidiyorum da. Oturarak dikkat. Oturarak dikkatim dağılıyor.
Tam ortaya geç. Tam ortada zıpla. Ha.
Şurada mı ya?
En hayır. O karenin ortasında.
Şurada.
Aha.
Yok ya. Pek burası daha değişik oluyor.
Fatih.
Gülsem. Dans ederek zıplayayım.
Evet. Kapatıyorum. Hadi el salla.
Bay bay.
Yunus Emre el salla sen de. Bay bay Yunus Emre.
Yunus Emre bay bay ya.